Dışarı döküldü. Ne yedin ki?
Tam bir topsun Emre.
Evet. Emir yine bitiremedi yemeğini. Yine, yine.
Of.
Yine.
O günkü peynirli sandviçten sonra.
Evet tamam, hadi o neyse, geç onu.
Hadi o ne?
Oğlum onun tadı yoktu.
Bu bak zoruna bile duruyor.
Bunun da tadından sıkıldım yeter. Hep aynı tat ya. Allah için.
Emre iki ısırık kaldı.
Hayır yok. Of illa illa şeker koması sokacaksınız beni ya.
Emir bir şey olmaz. Bir şey olmaz Emir, şeker değil.
İlla komaya sokmak istiyorsunuz ya beni. Dibi de dökülüyor.
Emir protein işte ya.
Ağzına tüküreceğim şimdi ya.
Big boy olursun sonra.
<laughs> Bu da Big Boy'lar var burada deyip duruyor zaten.
Evet vardı.
<laughs> Hızlı çıkayım
Salak.
<laughs>
diye mi yazdım?
Ama gerçekten vardı insan. Sonra kalktım.
Tüh, kaçırmışız Samet.
<laughs> Üst kata çıktım.
Söyleseydin çıkardık oğlum.
Of ya. Uğraştım yani.
Şaka yapıyorum ya. Erkek görmek için bu kadar efor harcayamayız.
Evet, klasımız var. İşimiz belli. Emir seni TikTok'a rezil edeceğim oğlum.
Neyse akşam TikTok'tayız.
İnsan bana <laughs> atma videoyu.
Bütün ODTÜ'ler reklamın yanına senin bu
Tamam.
Ses de paylaşacağım.
fotoğraflarını koyacağım.
<laughs> Emir Dino dürümü bitiremiyor.
Vay lazım.
<laughs> Top Emir.
Bu sıcakta yapılacak iş mi ya?
İnanmıyorum ya.